Merhabalar sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız valla ben iyiyim. Şu an 28 Ekim öğleden sonra bizim okul tatil oldu. Biz de aldık yükümüzü, bahçeye geldik. Şöyle sobamızı yaktık. Sabah hava aşırı güzeldi. Ama akşama doğru yağış bekliyorduk zaten. Yağdı. Bizim bahçenin olduğu yerde merkez arasında 2-3 derece fark var. Şimdi sobamızı yaktık. Aslında hep ciflemiştim. Cam çok netti. Ama <laughs> tavuk şeyleri koydum. Paketlerini koydum yansın diye. O da hep yapıştı. Yapacak bir şey yok. Şuraya ya buraya güzel bir şey almak istiyorum. Nedir onun adı? Demlik almak istiyorum böyle bakırdan. O yüzden şimdi bu eskiyle idare ediyorum. Şöyle eşim şey koydu. Nedir onun adı? Ihlamur koydu. Ben de şuradan şöyle 2-3 tane kuşburnu alacağım. Biraz daha alacağım. Kuşburnu. Böyle. Onu sonra karıştırırım içine doğru. Bunun da ağzının küçüğünün kapağı yok. Şöyle şunu kapatacağız. Bunu da kapatayım. Güğümde suyumuz kaynıyor. Şöyle. Heh. Şuraya da şöyle tavuk koydum. Normalde aslında hamsi alıp balık ızgara yapacaktık ama hamsi bitmiş. Herkes akın akın hamsi alıyordu. Bitmiş. Biz de dedik o zaman yarın alırız. Bugün şöyle bir tavuklu pilav yapalım. Çocuklar da çoktandır istiyordu tavuklu pilavı. Butları koydum buraya. Burada kaynayı görsün. Dediğim gibi şurada da güğümüm kaynasın. Neyleri getireyim? Ayva mı? Şimdi eşime de dedim ayvalar artık çürüyecek, ayva getir. Zaten yarın çekeceğim ayvaları size de toplarken. Şimdi ayva yiyeceğim. Ondan sonra da pilav ıslatayım. Hatta pirinç ıslatayım. Pilavı yapacağım. Bugünkü menü ayran ve tavuklu pilav. Bizim çocuklar bunun yanına hiçbir şey yemiyorlar. Tavuklu pilav olduğu zaman tavuklu pilav ve ayran. Butları şimdi şey yapıyorum. Suyuyla pilavı yapıyorum. Butları da güzel didiyorum. Onu tereyağında ve kajun baharatıyla güzel kavuruyorum. Öylesini çok seviyorlar. Güzel nohutlu da bir pilav yaparım. İlerleyen zamanlarda size de videoyu çekerim. Hadi görüşmek üzere. Ayvamızı toplamış ama ayva artık dalında böyle oluyor. Şu sarı bezi de buralara hep çamaşır sulamıştım. Bir haftadan beri yoktuk. Gelince bir lavaboyu çamaşır sudan geçiriyorum. Ama bak mesela çürümüş hep bunlar. Artık toplayalım da yarın. Biraz ayva reçeli yapalım. Çok az böyle. Geri kalan da yeriz. Ve ayvanın tadı çok lezzetli. Yani hiç böyle boğaza takılmıyor. Şimdi bunları soyayım ben. Arkadaşlar biz pilav yapmaya başladık. Tavuğu kaynattık. Tavuğun suyuyla yapıyoruz.
Şimdi şöyle dondurucuda da şeyimiz vardı. Nohudumuz vardı. Nohut da katacağız. Nohutlu pilavı çok seviyorum ben. Tavuklu ve nohutlu pilavı. Ocağı çalıştıramadım az önce. Çocuk kilidini almış kendisini. Çok zorlandım. Şimdi pilavımız olsun. Ben de yanına tavukları dideceğim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle pilavımız. Pilavımız da çok güzel oldu. Şu da benim çocukların sevdiği körili ve kajun baharatlı. Sevmeyenler var. Onlarınkini ayırdım. Onlar sadece haşlama. Bu da bizim sevdiğimiz gibi. Bu da böyle körili ve kajun baharatlı. Ayran da yaptım. Bize afiyet olsun. Şimdi biraz da yanına söğüş yapıyoruz. Bize afiyet olsun. Günaydın. Dün akşam uyuyakalmışız yorgunluktan. Canlı açacaktım ama nedense canlıya YouTube bana engel <laughs> koymuş. Elif'in göründüğü bir kapak yapmış herhalde resmi. Öyle olunca çocuğa ihlalden dolayı bana engel koymuş ki en son yapacak kişiyim ben de bunu ama tabii YouTube bilmediği için. O yüzden canlı yapamadım. Şimdi annem bize pişi yapıyor. Şöyle güzel çökelikli, maydanozlu. Şurada da Eloş bize pişi yapıyor. Nenesinden illa istedi, annem de dayanamadı. Ben normalde çok verme taraftarı değildim. Çünkü pişi hamuru cıvık oluyor. Ama annem dayanamamış, vermiş, o tutturmuş burayı, o da yapıyor. Eloş. Şimdi şunlar da pişti. Bu da pişiyor. Hani üstüne atsana şey. Üstüne şey at. Kaşıkla. Heh. Yine kovamı aldım. Gidiyorum. Dün gece öyle böyle yağmur yağmadı. Ama öyle böyle yağmadı. Aşırı. Gece bir ara dedim herhalde sel olacak. Şimdi gidelim. Bizim bu mandalinamızın da cinsi çok güzel bir cinsmiş. Daha ilk defa verdiği için. Şöyle daha biz buralara hiçbir şey yapamadık. Bakın arkadaşlar. Kocaman kocaman. Bakın. Kocaman. Çok güzel.
Yani var, bayağı da var üstünde. Limon da 7 verenmiş sanırım. 4 tane olmuş. Sonra alttan minik minik 2-3 tane daha var. Ayağım. Şimdi gidip biraz biber alacağım bahçeden. Zaten sadece biberlerimiz kaldı. Başka da bir şey kalmadı. Ayvaları toplayacağız tamamen çünkü dalında çürüyorlar maalesef. Bak dökülmüş bile dünden yine yere. Onu da alayım. Şöyle şuraya bırakayım. Biberlerimiz güzel. Onların maşallahı var. Hala da çıtır çıtırlar. Şöyle. Şuradan da alacağım. Ay ay ay. Bak şunlar da güzel. Seni de alacağım. Hop bakalım. Şu çıtır çıtırlarından alayım da önce. Sonra büyüklerini toplarım. İçeride annemle Eloş. Elif illa ben de yapacağım diyor. Annem de verdi oturtturdu onu ama bir çığlık attı niyeyse, böcek falan mı gördü gene. Annem de diyor beni de korkuttun Elif. Ona kızıyor şimdi. Ne oldu? Ne oldu Eloş? Kedi girdi diye mi bağırdın anneciğim? Aşk olsun. Gelme annem buraya, burası çok çamur. Ha, kediye korktun. Ben de dedim böcek mi gördü yine? <laughs> Çocuk kedi girdi diye insan bağırır mı? Kediye zaten alışıksın Elif. Ay ay. Vallahi çok güzel değil mi? Çıtır çıtır. Artık gelme kuzum, gelme lütfen. Lütfen, çok çamur diyorum. Benim ayak terlikler çamurlandı. Seninkiler de çamurlanmasın Elif. Yani çocuklar da bazen bağırılacak kadar da varlar yani. Çok güzel yine biber var. Bu sene biberden yüzümüz güldü. Şurada da reyhan var. Otlar. Ama tabii bahçeye bakamıyoruz eskisi gibi. Bahçemiz otlarla kaplı. Maalesef ki. Yok, seni düşüremem. Hiçbir tanenizi bile zayi edemem. Şu an çok değerlisiniz çünkü.
Şöyle kabaklara gidelim. Bamyalarda da hala birer avuç birer avuç çıkabiliyor. Aa, mahalleye şey geldi, ambulans ötüyor ama Allah korusun, yukarıda yaşlı amcalar, yaşlı teyzeler vardı, onlara mı geldi ki? Bak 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 teyzeleri bak. Hala mini minnacık. Oh, orada varlar yine. Severim sizi. Aman aman kaç yerde var. Alacağım şimdi bunları. Hala da şey de var. Çiçek de var. Mini minnaklar da var. Önümüzdeki hafta da güzel olacak. Herhalde yine birkaç tane alırız gibime geliyor. Şu an 4 tane var. Şöyle. Bu herhalde şey kabağı, tatlı kabağı. Ayaklarım da <laughs> çamurdan yürüyemiyorum. O kadar çamurlandık. Şöyle az önce gördüklerimi de alacağım. Bunlar da güzel. Minik minik taze dolmalar çok güzel olur. Yaparız. Annem çok sever kabak dolmasını. Şöyle seni de alacağım. Biraz büyük çek ama olsun. Burada bırakamam. Ben şurada hala var minikler. Şöyle onu da aldım. Şu yukarıda da var 2-3 tane. Onları da alacağım. Geliyorum. Ayaklarıma adım atamıyorum çamurdan. O kadar doldu ki. <laughs> Şöyle seni de alalım. Ay lütfen. Elim hep çamur oldu. Şunu da alayım. Bak bu da güzel. Tam dolmalık. Kır. Kes ikiye. Mis gibi yap dolmanı. Var var, haftaya geldiğimizde de yine bizi bekleyen 2-3 kabağımız olacak. Mesela. Değil mi? Şurada da varlar. Bak bak bak. Bak teyzeleri. Kaç tane var orada da. Bakayım. Burada yok artık orada. Şuralarda vardır bak. Evet var. Kaç tane var hem de. Ay maşallah subhanallah. Var var. Şöyle göstereceğim hatta size de. Bakar mısınız hatta? Biz gerçi bugün çarşamba. Tatil olduğu için buradayız. Büyük ihtimalle hafta sonu geliriz. Cumartesi ya da pazar. O zaman alırız bunları. Hem de kartlaşmazlar. Güzel olurlar. Şimdi ben şu 5 tane kabağımı alayım. Geçeyim eve. Şöyle mis gibi <laughs> doğayı çekmeden de duramıyorum. Bakar mısınız? Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Allah Cumhuriyetimizi ilelebet başımızdan eksik etmesin diyelim ve bugün de bulduk şöyle biberlerimizi. Biber daha çok toplayacağız da şimdi kahvaltı yapacağım. Dolmalık biberlerimiz de var. Şunlarla da dolma yaparız. Bak orada da dolmalık biberlerimiz de var. Onlardan da alacağım. Altı şimdi kahvaltı için biberle dolu. Şöyle alalım. Leğeni biraz küçük getirmişim. Heh. Hadi bakalım. Gidelim. Artık tamamen kuru bahçemiz. Ispanaklara yer açmamız lazım. Evet arkadaşlar. Temizliği bitirdik. Veranda kaldı ama onu da cumartesi günü yapacağım. Bugün 29 Ekim tatiliydi biliyorsunuz. Onu da şimdi cumartesi geliriz, o zaman yaparız. Verandanın iç ve dış temizliği lazım. Ön taraftaki şeyler falan da çok kötü oldu, çiçekler. Kuruyanları artık tamamen budayacağım. Diğerlerini de yeni dikilecek olanları dikeceğim. Şimdi annemle böyle yufka açalım dedik. Evdeki kuru yufkalarımız bitmişti. Şöyle annem dedi bir 20-25 tane açalım. Aslında yorgunuz da. O da iş yaptı, ben de iş yaptım. Ama şöyle hamuru yoğurdu. Hem dedi bir dürüm yaparız dedi. Yeriz. Hem de şimdi şöyle sobanın üstünde yapıyoruz. Sobanın üstüne bir sürü şey koyduk. Normalde bizim saclar falan vardı ama hiçbirisi bu kadar randıman vermedi. Sobanın üstünde daha güzel yapabildik. Şöyle hatta arkada da süpürge duruyor. Şimdi her taraf un olur dedim. Tekrar süpürürüm. Şöyle. Şimdi yavaştan dursun mu? Sobanın üzerinde daha hoşumuza gitti yapmak. Dışarıda yağmur yağıyor. Normalde dışarıda da sacımız var, aldım ama bu sobanın üstü kadar hiçbir şey güzel pişirmiyor. Şöyle Eloş da kendini yaptı. Onu yiyor. Değil mi anneciğim? Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle ışığı şuradan nerede yanıyordu? Şuydu. Şöyle bohçamızı aldık. İçerisinde kuru yufkalarım var. Eloş'a da şey yapacağım, beslenme. Aldık. Gidiyoruz. Artık çok salladım. Araba niye bu kadar salladı? Çöpümüzü aldık. Evi temizledik. Yemeğimizi yedik. Artık gidiyoruz. Arabayı temizleyemedik. Zaten camından da belli. İnşallah cumartesi günü geldiğimizde de kalanları yapacağız. Videoyu burada artık sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma ücretsiz abone olmayı, beğenmeyi ve hype bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çöplerimizi atacağız şimdi. Hayırlı geceler.